Merhaba arkadaşlar, 28 Eylül Cumartesi Ankara'dayız. Ankara'da toplam 89 atın kayıtlı olduğu 10 koşu koşulacak. Birinci koşuyla da birinci altılı ganyan başlamış olacak saat 13'te. Değerlendirmelerime geçmeden önce sizden ricam şudur arkadaşlar. Lütfen kanala abone olun. Sonra beğeni tuşunu tıklamanız ve son olarak da görüş ve önerilerinizi de mesaj olarak paylaşmanız olacaktır. Bu her türlü görüş ve önerilerinize açığız. Yani tuttuğunuz bir at varsa, tekiniz varsa ya da şu gelmeyecek, bu gelir diye her türlü önerilere mesaj olarak yazmanızı rica ediyorum sizden. Genelde ben hatırlatmıyorum. Siz de ihmal ediyorsunuz gibime geliyor. Lütfen bunu ihmal etmeyelim deyip birinci koşuyla başlayalım. 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının handikap 15 koşusu 1300 metre kum pistte 10 at birincilik mücadelesi verecek. 6 ve 9'da ekürü olarak yarışa katılıyor. Burada iki at arasında geçeceğini düşünüyorum yarışın. İlki Aprantisi Fesih Çetinbaş idaresindeki 1 numaralı Küçüktepe. Diğeri de 5 numaralı Kadir Gün Vedat Abiş'le, bu iki atın arasında geçeceğini düşünüyorum yarışın. Birinci koşuda 1 ve 5 sıralamam oldu. İkinci koşu 2 yaşlı İngiliz taylarının maiden koşusu 1200 metre çim pistte toplam 10 dişi tay ilk birinciliği için mücadele verecek. Burada da 3 tayı değerlendirmemi aldım. İlk olarak 5 numaralı Mari Tüka diyeceğim Mehmet Salih Çelik'le. Benim favorim oldu. Koştuğu iki koşuda tatminkar dördüncülük ve ikincilikleri bugün için kazanıp meydana veda etmeye en yakın tay 5. Sonra 4 numaralı Kızımsın sürekli tabelanın içinde son 3 yarışı ikinciliklerle tamamladı Vedat Demir'le. Bugün içinde sanki ikinci olacak gibime geliyor. Son olarak da Ahmet Çelik idaresindeki 1 numaralı Beg Ravya diyeceğim. Bir Goken Fransız orijinli. İlk yarışında da biraz eksikleri var gibiydi. Bugün ilgilileri taya kapalı gözlük taktılar. Yine şanslı olacaktır. İkinci koşudaki sıralamamda 5, 4 ve 1. Üçüncü koşuda 3 yaşlı İngiliz tayları 1600 metre çim pistte koşacak.
8 tay birincilik mücadelesi verecek. Burada da 3 tay yine şablonuma yazdım. İlk olarak 2 numaralı Burak Star benim favorim oldu. Şu ana kadar bir birinciliği var. O da kısa vade 8 koşu. Yani maiden ya da şartlı koşu değil. Kısa vade koşuyla maiden'dan çıkmıştı. Sonraki yarışlarda zorlu rakiplerle yakın ara tabela, tabela dışında kaldı. Bu grupta favorim oldu 2. Sonra 1 numaralı King Eren Akın Sözen'le 2'nin ilk rakibi bana göre 1. Bugün için takılarında da değişiklik var. Birçoğunda zaten var. Hani ilgilileri en yüksek performans almak için sık sık takılarını değiştirerek deneme yapıyorlar. Son olarak da 4 numaralı Kinjal sık sık startta kalıyor. İyi bir start çıkışı yaparsa yine yarışa ortak olacaktır. Üçüncü koşuda şans verdiğim taylarda 2, 1 ve 4 oldu. Dördüncü koşu 7'li plasende ilk ayağı. 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarına mahsus şartlı 4 koşu 2000 metre kum pistte 7 atı izleyeceğiz. 2 atı yazdım değerlendirmeme. Bunların ilki 5 numaralı <clears throat> Sıkı Dost. Diğeri de 1 numaralı Herekli. Baktığımızda ikisinde de apranti var. Fesih Çetinbaş ve Mehmet Nuri Sunkar ama yani jokey abilerini de pek aratmıyorlar. Çok başarılılar. Yarışında bu ikisinin arasında geçeceğini düşünüyorum. 1-5-5-1. Beşinci koşuya geldik. İkinci altılı ganyanda ilk ayağı saat 15'te başlıyor. İkinci altılı ganyan. 3 yaşlı Arap taylarının kısa vade 6 koşusu dişilere ait 1400 metre kum pistte 10 tayı izleyeceğiz. Üçünü değerlendirmemi aldım. İlki Vedat Abiş idaresindeki 5 numaralı Tarçın Kız. Baktığımızda Bursa, Kocaeli, İzmir, İstanbul'da koştu. Bugün de şansını Ankara'da deneyecek ve şansını oldukça yüksek görüyorum 5'in. Sonra 6 numaralı Araklı Güzel Mehmet Akyavuz'da ve son olarak da Gökhan Kocakaya idaresindeki 7 numaralı Pak Elif benim şablonuma yazdığım diğer taylar 5. koşuda 5, 6, 7. 6. koşu kısa vade 8 Profesör Tevfik Başar adına düzenlenmiş koşuda 2 yaşlı İngiliz tayları 1600 metre çim pistte koşacak. Birinci altılı ganyanda son ayağı olacak aynı zamanda. Buradaki önceliğim 5 numaralı Elver Dugo olacak. Ercan Çankaya ile muhtemelen sürpriz çıkar yani AGF tablosunda. Benim favorim oldu. Koşularına baktığımda hani kum yarışlarını çok ölçü almıyorum. 4. ve 5. olduğu yarışlar. Çimde daha iyi ve Son dördüncülüğü de oldukça zorlu rakiplerleydi. Bu grupta favorim oldu 5. Sonra 6 numaralı Galioğlu sürekli aşama içinde. Bir önceki yarışını bu pist ve mesafede 1.36.74 ile kazanmıştı. Son yarışında da bu dereceyi 1.35.82'ye çekti. Sürekli üstüne katıyor. Müslüm Çelik'le 5'in ilk rakibi 6. Sonra 9 numaralı Sara Bande ve son olarak da 7 numaralı My Rainy Hurt son yarışını kazanarak meydandan çıktı. Muhtemelen çok sürpriz çıkacak ama ben sürpriz yapma şansını görüyorum. Yakup Elgaç ekürüsünün tayı. Çok başarılı bir ekürü, özellikle iki yaşlı tayları çok hazır geliyor sahaya. Bugün de sürprize öneriyorum. 4 numarayı değerlendirmemi almadım. Eray Çizik'le 2'de 2 yapmıştı. Bugün üstünde Akın Sözen var ama bu grup biraz zorlu, sert gelebilir. Onun için değerlendirmemi almayacağım. 6. koşudaki sıralamam 5, 6, 9 ve 7 oldu. 7. koşu sezonun en önemli koşularından biri. Sürat koşusu. 1000 metre çim pistte toplam 10 safkan birincilik mücadelesi verecek. Grup 1 yarışta tek olarak önereceğim bir safkan var. Zaten program üzerinde bir tane tekim var. O da burada Ahmet Çelik idaresindeki 6 numaralı Son of Cougar olacak. Hani baktığımızda bu mesafeyi çıkarır mı, koşabilir mi diye tabii çok soruyoruz birbirimize. Ben daha önce de söylediğim gibi Son of Cougar'ın yanına at yazmayacağım. Hani bu performansıyla devam ettikçe yanına at yazmayacağım. Bugün içinde mesafe 1000 metrede olsa yine yanına at yazmayacağım. Tabii neden 1000 metreye de koydular, kaydını yaptılar ilgilileri. O da biraz düşündürücü. Muhtemelen hani aygır olarak düşünüyorlardır tabii ki. Tabii bir aksilik olmazsa aygır olacaktır. Yani her mesafede de koşturmak, hatta kazanmak için tabii ki koşuyorlar. Ben daha çok Dubai karnavalını bekliyorum. Yani oraya umarım gider ve orada da başarılı olur. Zaten aygırlara baktığımızda Dubai'ye giden birçok atımız aygır oldu döndüğünde, işte Win River Win olsun, Sabırlı olsun, Kaneko olsun, şu an aklıma gelmeyen birçok da safkanımız, Dubai'de koşan safkanlarımız aygır oldu. Tabii ki Son of Cougar'ın da hayali odur ilgililerinin. Bugün içinde mesafe 1000 metrede olsa kazanacağını düşünüyorum. Banko diyorum 6 numaralı Son of Cougar için.
8. koşuda yine sezonun önemli koşularından biri Ankara koşusu 2800 metre mesafeli grup 1 koşuda 6 tay birincilik mücadelesi verecek kupa için 3 yaşlı İngiliz taylarına mahsus. Burada yani yarışı koşturduğumuzda ya 6 numaralı Giztek ya da hepsi gibi ben çıkardım. Ben tabi şablonumda hepsi yaptım. Yani önceliğim 6 numara Giz olsa da 3 numaralı Torgold, sonra 4 numaralı Ziska, 2 numaralı The Aurel, 5 numaralı Etsuko ve 1 numaralı Stormblood yazıp burayı rahat seyretmek istiyorum. Dediğim gibi Giz'i tek atanlara da hayır demem. Hani Totos'una baktığımda da sanki birinci olacak gibi bir hali var. Kurguyu size bırakıyorum. Mesela bir sonraki yarışta da tekim var. İcabında onun yanına at yazıp burada Giz'i tek atmak, o da bir seçenek olur. Benim şablonumda 8. koşu hepsi. 9. koşu Altılı Ganyan Kom adına düzenlenmiş kupalı koşu kısa vade 9. 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının 2000 metre kumdaki yarışında 8 atı izleyeceğiz. Burada tek olarak şablonuma bıraktığım safkan yine Ahmet Çelik idaresinde 5 numaralı Valeria olacak. Özellikle kum pisti çok daha iyi yapıyor. Kumda 2'de 2'si var. Sentetikte koştu, çimde koştu. Her yarışta kazanmışlığı var ama kumda daha iyi koşuyor ve yarışı da kazanacağını düşünüyorum. Burada rakip yazmak isteyenler hani dediğim gibi burada Giz'i tek bırakıp da öyle bir seçenek yaparsanız da Valeria'nın yanına 3 yaşlı taylardan 8 numaralı Munker diyeceğim. Hayalet Kız tabi sıkıntılar olan bir safkan ama yine de iyi koşan bir safkan. Ben yine de hani kazanamayacağını düşünüyorum. Öyle hissettim. Önermiyorum. Belki de favori çıkacaktır. Bakacağız yarın. 9. koşuda 5 numaralı Valeria için tek diyorum. Ankara'da son koşu saat 17.30'da başlayacak. 2 yaşlı İngiliz taylarının maiden koşusu, dişi tayların maiden koşusu 1200 metre çim pistte 11 tayı izleyeceğiz. Burada sürprize açık bir yarış. 5 tayla geçmeye çalıştım ben. İlk olarak 7 numaralı Kömür Hanım Müslüm Çelik'le favorim. Zaten 6, 7 ve 9 numaralı taylar birlikte koşmuşlardı. 6-7 foto oldu 2-3'te. 9 numarada biraz start çıkışında kötü başlayınca sonunda getiremedi. Öyle bir durum var. 7'nin ilk rakibi bana göre 4 numaralı Giskar Gökhan Kocakaya ile zaten 3 kez koştu. Üçü de tabelada. Sonra 6 numaralı Kidnes Özcan Yıldırım'la. 9 numaralı Remember Love sürpriz yapmaya aday taylardan biri Erhan Aktuğ'yla. Yine çok sürprize önereceğim son tayda Eray Çizik İdaresi'ndeki Çao Bebe olacak. En tecrübeli taylardan biri. Burada ihmal etmeyin derim. 10. koşudaki sıralamamda 7, 4, 6, 9 ve 2 oldu arkadaşlar. Değerlendirmelerim de bitmiş oldu. Hemen şablonuma geçelim. Şablonum bu şekilde. Bir sonraki kaydımda görüşmek üzere diyorum. Şansınız bol olsun. Hoşça kalın.